Sevgili öğrenciler, deneme on üç ile karşınızdayım. T Y T denemeleri Bilgi Sarmal iki bin yirmi üç. Evet, birinci sorudan itibaren başlayalım. Aşağıda fiziğin bazı alt dallı, alt alanları ve bu alanları incelediği konular verilmiştir. Buna göre yapılan eşleştirmelerden hangisi doğrudur diye soruluyor. Kristal yapıya sahip maddelerin ne diyor burada? E, manyetik, optik ve elektriksel özelliklerini ne yapmaktadır? İncelemektedir, inceler diyor. E sonuç olarak bu katı hal fiziğinin konusudur. Kristal yapıların incelenmesi sevgili öğrenciler. Onu en aşağıya gönderiyorum. Kuvvet, hareket ve enerji arasındaki ilişkiyi inceleyen mekaniktir. on birinci sınıfta özellikle işleniyor. Bu konu aynı zamanda dokuzuncu sınıfta da mekanik konularıyla ilgili bölümlerimiz var sevgili öğrenciler. Bu da ne, hangi konu oluyor sonuç olarak? E, mekanik konusu oluyor sevgili öğrenciler. Bunu da buraya e, göndermiş durumdayız. Evet. Diğeri de tabii ki atomun ve moleküllerin yapısını inceler dediğimizde otomatikman yanıtımız C seçeneği olmaktadır. İkinci soruya geldik. İçten yanmalı bir motorumuz var. Benzinli ve dizel araba motorları. Motora alınan yakıt silindirler içerisinde yakılarak pistonların hareket etmesi sağlanıyor. Bu, buna göre depodaki yakıttan arabanın hareketine kadar olan süreçte enerji dönüşümü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yakıtı aldık. Yakıtı aldığımızda vücudumuzda e, ne aldık? Yani biz bir enerji var. Biyolojide biz buna A T P diyoruz ama tabii ki konumuz fiziktir. Burada sonuç olarak yakıtımızda bir enerji, yani kimyasal enerjiyle başlayabiliyoruz. Sonra burada ne yapmış? Bir sıkıştırma e, esnasında e, bir patlama meydana gelmiş ve bu patlamada da ısı enerjisi ortaya çıkıyor. Isı enerjisi ortaya çıktıktan sonra da gene mekanik enerjiye dönüşüyor. Pistonu itmeye başlıyor ve pistonu itmeye başladıktan sonra da tabii ki kimyasalla başladık. Yakıtı aldık. Bir kimyasal enerji var. Sonra bu kimyasal enerji sıkıştırıp sıkıştırdıktan sonra ısı enerjisine dönüşüyor patlamayla. Ama aslında burada kimyasal mekanik ısı tekrar mekanik diyebilirdik. Yani çünkü sıkıştırma da burada sonuçta yakıttan arabanın hareketine kadar buraya bir dört adım yapsaydı, yani kimyasal mekanik ısı tekrar mekanik diyebilirdik. Yani ama e, üç adım var. Yani kimyasal ısı ve mekanik diyebiliriz. Yanıt, yanıtımız A seçeneğidir. Evet, üçe geldik. Üçüncü soruda sevgili öğrenciler yer değiştirmeler ve alınan yollarla ilgili, süratlerle ilgili konular var. Burada e, birinciden itibaren başlayalım. E, sabit sürat, süratlerle şekildeki konumlardan eşit sürede O noktasına varıyorlarmış. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? E, K'nın yer değiştirmesinin büyüklüğü, hemen bir bakalım. Buradan ne yapmış? Buraya kadar gelmiş. Bu büyüklüğe ben kök on diyebilirim.
E, aldığı yoldan küçüktür diyor. E, aldığı yolu ne olarak görüyoruz? Bakın bir, iki, üç, dört olduğu için bunu da köklü ifadeyle yazarsak da bunu kök on altı diyebiliriz. O halde yer değiştirmesinin büyüklüğü yani kök on, kök on altıdan küçüktür. Bu doğrudur. M'nin sürati K'nınkine eşit midir diyorum. Hemen süratler olarak yazalım. Şöyle sürat yazalım. Hepsine sürat. K yazalım. M yazalım. Bir de L yazalım. Bunların hepsini ayrı ayrı bir yazalım. K ne kadarlık bir yol gitti? dört gitti. M ne kadarlık yol gitti? Bakın bir, iki, üç, dört. O da dört gitti. L ne kadarlık yol gitti? O da bakın toplayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Ve bunlar ne kadarlık zamanda gittiler? T zamanda gittiler. T zamanda gittiler. Bu da T zamanda gitti. Dolayısıyla M'nin K'nın süratine eşittir diyor. Bakın burada bir eşitlik söz konusu var. L'nin sürati, sürati ise K ve M'ninkinden büyüktür. O halde burası da büyük olduğu için her üçü de doğrudur. O halde yanıtımız sevgili öğrenciler nedir? Ee, burada E seçeneğidir diyorum. iki ve üç doğru. Ee, tabii ki burada K'nın büyüklüğü küçüktür diyor. Ee, yer değiştirmesinin büyüklüğü. Ee, kök on altı büyük, küçük müdür? Hayır, büyüktür. Düzeltiyorum. Buna eksi veriyorum. iki ve üç doğru. Yanıtımız E seçeneğidir. Evet, canlı yayında bazen böyle şeyler oluyor. Kusura bakmayın. dörde geçelim. dörtte piston var, bir su var ve de bir buz var. Ee, yukarıda verilenlere göre pistondaki gazın kaptaki suyun ve ortamdaki buzun hanginin iç enerjisi artar diyor. Pistonda ne yapmışız? Belirli bir sıkıştırma işlemi yapmışız ve bu sıkıştırma esnasında daha küçük bir alanda molekülleri hapsetmişiz ve moleküller birbirleriyle çarpmış, çarpışmışlar ve çarpışınca iç enerjilerin e, ortalama kinetik enerjisi de artmış. E, o halde ortalama kinetik enerjisi de arttığı için de sıcaklığı artmış diyebiliriz. Yani bir doğrudur. İkiye bakarsak eğer burada ne yapmış? otuz santigrat derecede su bulunan kap ısıtıcı ile e, ısıtılmış. Aynı gene kinetik enerji, ortalama kinetik enerjileri artmış. Dolayısıyla burada da sıcaklık ne olmuştur sevgili öğrenciler? otuzdan daha yukarı sıcaklıklara ulaşmıştır. O zaman bu da doğrudur. Eksi on santigrat derecedeki bu sıfır santigrat derece sıcaklığındaki odaya bırakılıyor. Odadan buraya bir ısı geçişi olacaktır. Sonuçta bunun da buzun da sıcaklığı eksi ondan yukarı doğru yükselecektir. Yani burada da sonuçta ısı aldığı için buz parçası, onun da iç enerjisi artacaktır. O halde o da doğrudur diyorum. beşe geçtim.
Evet, e, nötr olan başlangıçta iki cisim var. E, oluşturulan bir elektriklenme olayında cisimlerden biri negatif, diğeri e, aynı miktar pozitif işaretle yükleniyor diyor. E, hangileri sonucunda gerçekleşmiş olabilir? Bire bakalım. Dokunma ile elektriklenmede olamaz. Çünkü her ikisi de aynı yük olmalıdır. Yarıçaplar oranında bir küreler düşündüğümüzde yarıçaplar oranında paylaşacaklardı. Dolayısıyla dokunma ile elektriklenmede yük e, kapasiteye göre paylaşım gösterecektir. O halde dokunma ile elektriklenmede biri pozitif, biri diğeri negatif olamaz. Sonuçta bu yanlış diyorum ben buna. Etkiyle elektriklenmede sevgili öğrenciler, etkiyle elektriklenmede sonuçta yüklerin yerleri değişebilir. Yani nötr bir e, parçacıkta etkiyle elektriklenmede e, eksiler bir tarafta, artılar bir tarafta olabilir. Sonuç olarak etkiyle elektriklenmede e, biri e, negatif, diğeri e, pozitif sonuçta e, olamaz. Etkiyle elektriklenmede yanlış diyorum. Ve diğerine baktığımızda sürtünmeyle elektriklenmede e, ebonitle cam çubuğu dikkate a, aldı. Yani yün, yün kumaşla e, camı dikkate aldığımızda biri e, elektron verecektir, biri alacaktır. Sonuç olarak sürtünmeyle elektriklenmede biri negatifken diğeri de aynı miktarda pozitif işaretle yüklenmesi olabilir. Buna da doğru diyebiliriz. O halde burada tek e, doğrumuz yani sürtünmeyle elektriklenmede gerçekleşebilir. O halde bu durumda yalnız ne diyebilirim? üç diyebilirim. Yanıtım C seçeneğidir. Evet, K L uçlar arasında gerilmiş kalınlığı her yerde eşit şekilde özdeş atmalar var. K L uçlarından yansıdıktan sonra ilk karşılaşmalarında birbirlerini yok ediyorlar. Buna göre hangileri söylenebilir diyor. Bakın birinciye bakalım. Sabit uç olduğu için sabit uçta ne olacaktır? Bir baş aşağı dönme meydana gelecektir. Burada da sonuç olarak e, ne olacaktır? E, burada L de gene baş aşağı dönecektir ve yönleri artık ters dönmüştür. Bu da aynı yönlerde bir müddet sonra karşılaşacaklardır ve birbirlerini yok edeceklerdir. Peki şimdi ikiye bakalım. Bunları bir silelim. Evet. Serbest uça bakarsak eğer serbest uçta bir dönme meydana gelmeyecektir. Aynı şekilde bu da geri dönecektir. Bu da aynı şekilde geri dönecektir. O halde belirli bir orta noktasında yani e, yani K'nın bir müddet sonra L ile karşılaşması neticesinde bunlar birbirlerini sönümleyebileceklerdir. O halde serbest uçla da e, yapabiliriz.
Üçüncüye bakarsak eğer e, ne, ne oldu? K döndü. Peki e, L döndü mü? L de serbeste geçtiği için o dönmedi. Bu sefer e, yıkıcı değil yapıcı bir girişim olacaktır ve büyütecektir genliği. Yani sabit ve serbest olamaz. O halde bu yanlıştır. bir ve iki doğrudur. Yani yanıtım C seçeneğidir sevgili öğrenciler ve son soruma geldim. Evet, burada sürtünmeli yedinci sorumuz. Sürtünmeli yatay düzleme yerleştirilen durgun cisim şekildeki gibi olup cisme uygulanan kuvvetin değeri on Newton oluncaya kadar artırıldığında hareket etmediği ancak bu değeri geçtiğinde cismin harekete başladığı gözleniyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur diyor. Evet, bire bakarsak kuvvet sıfırdan başlayarak on Newton değerine kadar arttırılırken cisme etki eden sürtünme kuvvetinin değeri de artar diyor. Aman şöyle yapalım. Sürtünme kuvvetin değeri bir müddet sonra ne yapacaktır? Biz kuvvet uyguladıktan sonra bir müddette tam tepe noktasında sürtünme kuvveti en üst değerine ulaşacaktır ve harekete geçtikten sonra şöyle bir e, düzleme paralel olarak gidecektir ve bu nokta statik sürtünmenin maksimum noktasıdır. O halde statik sürtünmenin maksimum noktasına kadar sürtünmenin değeri sabit değildir, değişkendir. Buraya yazalım maksimum nokta. Evet, sonuç olarak kuvvet sıfırdan başlamışlar. on Newton değerine kadar artırırken sürtünme kuvvetinin değeri de artar bilgisi doğrudur. Cisme durgun iken statik, harekete geçtiğinde kinetik sürtünme kuvveti edecektir. Bu da doğrudur. Yani bu noktadan itibaren artık kinetik sürtünme kuvveti vardır. Yani bu plato diyelim buna. E, cisim harekete geçtikten sonra kuvvetin büyüklüğü on Newton yapılırsa cisim hızlanmaya devam edebilir diyor. Artık cisim hareket etmiştir. Hareket ettikten sonra e, sürtünme kuvvetinin değerine mesela sekiz Newton dediğimizde biz buna on Newton uyguladığımızda artık harekete geçen bir cisim olduğu için F net'e ne diyebiliriz? Uyguladığımız kuvvet ondur. Sürtünme kuvvetinin değerini de yani on eksi sekiz dediğimizde o zaman iki Newton'luk bir net kuvvet cisme ivme kazandırabilecektir. O zaman cisim hızlanmaya devam edebilir diyebiliriz. Bu da doğrudur. Yanıtımız E seçeneğidir. Bir başka denemede görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.